Herkese selam arkadaşlar. Bugün Fakir Kız Part iki videomuz geliyor. O zaman başlayalım. Ay sonunda eve gelebildim. Çok yoruldum yemin ederim. Ayaklarımda hal kalmadı ya. Şöyle bir şunları şöyle bırakalım. Yavaş yavaş eşyamız geliyor. Yemeğimi şimdi yemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar yemeğimi şimdi yersem sabah ne yiyeceğim? Bunu da bir çöpe atalım ya. Zaten yarın yine atalım bularak. Uyuyalım. Zaten saat on oldu. Çok geç olmuş ya. Hmm, yam, yam, yam. Yam, yam. Oy sabah olmuş. Oy merhaba güneş. İyi ki bugün hava sıcaktı. Akşam hiç üşümedim. Şu pizzamı yiyeceğim. Ay. Kedicik. Çok tatlı. Bakın böyle oynuyor. <laughs> Çok tatlı. Tamam burayı kapatalım. Burada bana olan bir şey yok arkadaşlar ya. Neyse ben şimdi işe geç kalmamak için. Ay. Aa, buldum. Merhaba. Bir dakika ben buradan kıyafet dikip satabilirim. Hmm, güzelmiş. Neyse bu oyuncağı da böyle koyalım. İkinci oyuncağım yuppi. Neyse hadi gidelim. Oy ya. Ay yine çalı çırpılıktan geçiyorum. Acaba buranın kestirmesi yok mu ya? Ah. Oy. Ah. Ay vallahi geçemiyorum. Ay şükürler olsun. Orada bir çıkabildim. Şimdi işime gidelim. Oy karşıya geçeyim. Heh. Koş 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 koş. Oh, koş. Oh koştum. Oh. Oy geldim. Sonunda geldim ya. Günaydın herkese. Günaydın. Merhaba. Oo erken gelmeye başladı. Evet çünkü bugün işimin ikinci günü. Yuppi yuppi. Şimdi sen böyle erken gelmeye falan başladığın için maaşını e, on bin, bin liraya çıkartıyorum. Yuppi. Tamam şimdi ilk siparişimiz geldi. Buradan bunları getirmen gerekiyor. Tamam hemen getiriyorum. Koş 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 koş. Ay nereye koşuyorum?
Ay, ay, merhabalar, merhabalar. Pizzam mı geldi? Evet, pizzanızı alabilirsiniz. Teşekkürler. Kolay gelsin, kolay gelsin. Oh, oh. Ee, şimdi ben bir anlaşmaya gidiyorum. Geleceğim. Tamam, bekliyorum. Sen pizzaları getir. Müşteriler yine istedi. Tamam. Şimdi buraya paketledim. O yine aynı aynı şeyleri sürekli istiyorlar ya. Merhabalar, acaba pizzayı siz mi sipariş etmiştiniz? Evet, ben sipariş etmiştim. Buyurun. Teşekkürler, kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, şimdi merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Şimdi bu benim çalışanım. Evet. Hızlı mı peki? Ona göre e, ben ona göre şey yaparım da alırım hani. Ona göre benim maaşım çünkü yüksektir hani iki bin lira veriyorum çocuklara ama böyle küçük çocuklar ilk defa çünkü şey olarak gelecek. Hmm, tamam tamam o hızlıdır değil mi? Evet teyzeyim. Tamam o zaman biz bir ilk siparişini getir bakalım ona göre. Tamam, bizimkileri de bizimkileri de getir o zaman. Tamam, şimdi birisi şundan söylemiş. Al bakalım. <laughs> Şimdi ben de şuradan bir siparişleri hazırlayayım. Heh. Çocuk al. Bu arada senin ismin ne? Benim ismim ne? Damla. Hmm, tanıştığıma memnun oldum. Benimki de Kapi. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Ne kadar değişik bir ismi varmış. Merhabalar. Acaba siz mi sipariş etmiştiniz pizza ile hamburgeri? Evet, ben sipariş etmiştim. Teşekkürler. Önemli değil. Oy. Oh, ne kadar yoğun. Evet. Şimdi akşam oldu. Maaşını verelim. Her hafta verdiğimiz için al bakalım. Teşekkürler. Al bakalım. Teşekkürler. Şimdi eve gideyim. Ay, bir şey sorabilir miyim? Burada bir kestirme var mı? Evet, şuradan girersen kestirmeye yakalanırsın. Eh, tam geçtim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bugün üç iki gün oynayacağım ve bir yıl sonra falan olacak. Arkadaşlar işte ondan sonra bir yıl falan olacak. Bir yıl.
Ay gerçekten ne kadar yoruldum. Arabamı şuraya park edeyim. Ha.
Ben büyük bir ne olur. Dedi ki diyor ne yapalım artık diyor bizim
Ay şöyle bir sürü sipariş ettim. Hizmetçiler taşıyor ne de olsa. Oh.
Şimdi
Ay. Gerçekten çok ama çok yoruldum. Biletimi de aldım. Bugün konsere gideceğim. Ay neyse bir üç çıkayım. Çıkayım. Gerçekten bugün çok yoruldum. Bir, üç, üç tane holdingim var. O kadar çok çalışıyorum ki. Gerçekten arkadaşlar çok yoruldum. Oh. Şöyle boynumu. Vallahi diyeceğim ama havuza ben gireceğim ya. Evet. Havuza çok girmek istiyorum. Şu bileti de şöyle koyayım. Oh şöyle gideyim. Şuradan bir kıyafetimi giyineyim. Ee, şimdi bir mayomu değiştireceğim. Arkadaşlar bu mayo değil ama maalesef mayoyu bulamadım. Ay neyse şöyle gideyim. <laughs> Koş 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 koş. Hoppa. Tamam, kedi atılacak şeyim yok. Şuradan ışıklarını yakalım ya. Bugün mangalda et yiyelim. Şu gözlüğümü şöyle koyayım. Koyayım. Yan yan söndü bak yine ya. Ay ışıklar olsun yakalım. Olamaz zamanı. Şimdi buraya geldim. Hatta yani Şöyle etimi yiyeyim. Valla şimdi uyuyacağım. Gerçekten uykum geldi. Oh, havada, havuzdan, sıcacık havuzdan çıktıktan sonra da birazcık soğuk mu ya? Ay. Bir ben üstünü değiştiriyorum. Her yerde ıslandı. Neyse hizmetçiler ben uyurken değiştirir buralar. Tam üzüm şurada dursun. Tamam. Tamam. Şimdi şu gece lambasını yakalım. Şuradan şunu bir yakalım. Bir gözlerime saç girmemesi lazım. Şöyle. Tamam, damlattım. Oh gözlerim. Tamam, şimdi gidelim. Hmm. Oh. Evet arkadaşlar, part üç için part üç için like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.